Herkese selamlar. Bu videomda BURSASPOR ile Menemenspor arasında oynanan karşılaşmayı yorumlayacağım. Tabii bugün iki maç izledim. Biri canlı Altay Kasımpaşa maçıydı. Bir tanesi de televizyondan izledim. BURSASPOR Menemenspor maçı. Tabii bittikten sonra köşe yazımı yazmaya başladım. Aynı anda Anadolu Efes'in Avrupa Şampiyonluğu, Avrupa Ligi'nde finali vardı. Tabii kupayı kazanınca birazcık da ona odaklandım. Biraz son dakikaları geri sarıp izledim. O heyecanı tekrardan yaşayayım dedim. Anadolu Efes şampiyon oldu, üst üste ikinci kez Avrupa'nın en büyük takımı olmayı başardı. Buradan tabii ki tebrik etmek gerekiyor. Ben pek öyle takımları tebrik eden bir oyuncu değilim. Bir yorumcu değilim. Hep oyuncu kelimesini kullandığım için oyuncuya gitti aklım. Yorumcu değilim. Her zaman tebrik eden, hiçbir şey bayram seyran olsun pek fazla tebrik etmem. Çünkü benim tebriğim pek fazla işe yaramaz. Kimse de demez sen niye tebrik ediyorsun, etmiyorsun. Yani benim onların başarısını tebrik etsem ne olacak, etmesem ne olacak diye düşündüğümden pek böyle şeyler yapmam. Gerçi Anadolu Efes'e değil de Basketbol Federasyonu'na kızmıştım. Çünkü Karşıyaka Anadolu Efes maçını erteledi. Çünkü Anadolu Efes'in dörtlü final maçları vardı. Birazcık dinlensin, dinlenmiş bir şekilde çıksın diye. Tabii burada kızılan konu nedir? Aslında doğru olanı yaptı. Çok önemli. Anadolu Efes'in tabii ki Türkiye'yi temsil ediyor. Bu kupayı kazanmasını bütün Türk halkı istiyor. Birçok kişi istiyor. İstemeyen hemen hemen yok. Ama şöyle bir durum var. Geçtiğimiz yıllarda da Karşıyaka Avrupa'da maç yapacaktı. Pınar Karşıyaka bunu iptal etmemişlerdi. Oynatmışlardı. Lig maçını oynattılar. Avrupa'ya gitti. Avrupa'da oynadı. Yani üst üste maçlar yaptı. Tabii ben burada federasyonu o zaman da eleştirmedim. Çünkü Avrupa'ya katılıyorsanız hem ligi hem Avrupa'yı aynı anda götürmek zorundasınız. Geri gelecek günde bir maç yapacaksınız. NBA'de kilometrelerce uzaklara gidiyor oyuncular. Takımlar günde bir gün maç yapıyorlar, uçağa biniyorlar, gidiyorlar. İkinci gün yine bir maç yapıyorlar, geri dönüyorlar. İki gün sonra yine bir maç yapıyorlar. Üst üste tempo. Tabii orası NBA, dünyanın en iyi basketbol ligi. Fakat Türkiye'de de aynı şeyi yapacak dedim. Basketbol Federasyonu'nu eleştirmedim ama Anadolu Efes isteyince onlara böyle bir kıyak geçiyorsan, Pınar Karşıyaka'ya aynı kıyağı geçmiyorsan burada bir ikilem vardır. Neyse ben yine konuya döneyim, fazla uzattım, fazla girdim ona. Tabii ki Anadolu Efes'in şampiyonluğuyla sevindik.
Gelelim BURSASPOR MENEMENSPOR maçına. BURSASPOR genç oyuncularla sahaya çıktı. MENEMENSPOR genç oyuncuları pek fazla sahaya sürmedi. Burada tabii ki Menemenspor'un oyuncularını iyi takımlara satma, birazcık para kazanma isteği de vardı. Özellikle Ahmet Sagat gol krallığında liderliği oynuyordu. Ahmet Sagat'a gol attırmak ve onu gol kralı yapmak istiyorlardı 1. Ligin. Bu amaç da vardı. Bu sebepten dolayı olsa gerek yedek oyuncuları ilk 11'de pek genç oyuncuları ilk 11'de oynatma gereği pek fazla duymadı teknik direktör. BURSASPOR neredeyse genç oyuncularla sahaya çıktı. Bu genç oyunculara rağmen maçı 1-0 kazandı. Tabii ki burada sorun neydi? BURSASPOR nasıl kazandı? Bursasporlu oyuncular gençtiler ve bu gençliğini de sahaya yansıttılar. Çok koştular. İleri geri çok çalıştılar. Tabii Menemensporlu oyunculara boş alan pek fazla vermediler. Adam adamı oynamayı hemen hemen başardılar denebilir. Menemensporlu oyuncular da tam tersi, artık lig bitmiş, küme düşmüşler. Bu sebepten dolayı havalarda ısınmış, artık ligi birazcık bırakmış havası vardı. Bu havası yüzünden maça iyi başladılar. Tabii ki BURSASPORlu oyuncular ilk defa bir arada oynuyor. Çoğu ilk 11'de. Onun da bir verdiği bir dezavantaj vardı. Korku vardı, endişe vardı. Taraftar tribünü doldurmuştu. Bursaspor'u destekliyordu. Heyecan vardı. Bu heyecanı çabuk atlattılar. Menemenspor'un üstün götürdüğü karşılaşmada dengeyi sağladılar. Hatta ilk yarı Menemenspor'un neredeyse kendi yararına hapsettiler. İleriye gitmesine engel oldular. Bu çok koşu, pres hatayı doğurttu. Kapılan bir top Menemenspor defansının büyük hatasıyla gol geldi. Menemenspor 1-0 geriye düştü. İlk yarı böyle 1-0 sona erdi. İkinci yarı bu sefer BURSASPOR iyi başladı ama maçın ilerleyen dakikalarında Menemensporlu oyuncular dengeyi kurdu ve üstünlüğü ele geçirdiler. Tabii ki genç oyuncuların kötü tarafı nedir? Tecrübesizliğidir. Önde oynuyorlar ve artık yani çok koşunca birazcık güçten düşmeye başlıyorlar. Bu sefer tabii ki topu daha iyi dolaştıran, topa daha iyi sahip olan takım üstünlüğü ele alıyor. O da Menemenspor oldu. Gerçi Menemenspor sonradan yedek oyuncuları, genç oyuncuları sahaya sürmeye başladı ama yine as takımdaki oyunculardan birçoğu sahadaydı. Bu sayede de topu çok fazla sahip oldu. Pozisyonlara da girdi. İlk yarı yapamadıklarını yaptı. Ama son vuruşlardaki etkisizliği gol atmalarını engelledi. Şöyle ki Kaleciyle karşı karşıya kaldılar. Yakın mesafe şut çektiler. Kalecinin yakınına veya üzerine geldi. Kaleci o topu çıkarmayı başardı. Oysa yakın mesafeden kaleci açıyı kapatır ama açıyı kapatırken de sağdan soldan gelebilecek topları daha iyi uzanıp kurtarabilmek için yere doğru birazcık eğilirler. Yere doğru eğilince yukarı tarafları boş kalır. Boş oraya vurulacak toplar, yani topun dibine vurup üst direğin altına doğru isabet ettirdiğinde kaleciler buradaki topları kurtaramazlar. Kurtaramayınca tabii ki gol olmasını engelleyememiş olur. Böyle son vuruşlardaki başarısızlığı Menemenspor'un beraberliğe de daha fazla olarak da galibiyete gitmesini engelledi. Galibiyete ulaşmasını engelledi ve sahadan da 1-0 mağlup ayrılmasına neden oldu. Şöyle bir notlarıma bakacak olursam. Şimdi tabii bu maç içinde çok fazla bir şey söylenemez. Gelecek sezon Menemenspor'un nasıl bir kadroyla çıkacağını bilemiyoruz. Bursaspor'un da bilemiyoruz. Ama şu var ki Bursaspor bu kadroyla Menemenspor'u belki 1-0 yendi. Ama ikinci ligde Menemenspor gibi takımlar pek fazla yok. İkinci ligde güçlü takımlar var. Birinci ligdeki takımlar, baş oynayan takımlar gibi ikinci ligde de çok dinamik oyuncular var. Hatta ve hatta birçok takım birinci ligdeki 10-15 takımdan daha iyi futbol oynuyor denebilir. Çünkü deneyimli oyuncular transfer ediliyor ikinci ligde de ve bu ikinci ligde birinci ligdeki gibi yavaş futbol, çoğu maçta yavaş futbol oynanmıyor. Hızlı futbol oynanıyor. Çok iyi paslaşmalar yapıyorlar. Küçümsememek lazım. Yani birinci ligde ikinci ligdeki bazı takımlar birinci ligde playoff hattına girmek için mücadele edebilecek güce sahipler. Yani şimdi nedir? Bursaspor'da genç oyuncular dinamiktir, çok koşarlar. İkinci ligdeki oyuncular yaşlı da olsalar çok koşarlar, çok savaşırlar ve bunun yanında da tabii ki tecrübelerini de ortaya koyarlar. Çok iyi paslaşan takımlar var. Alt sıralara oynayan takımlardan mesela çok iyi paslaşan takımlar gördüm. Bucaspor maçlarını çok izledim. Playoff'a girmeyi son maçlarda kaybetti. Bir ara şampiyonluğa da göz dikmişti ama düşüş gerçekleşti. Çok iyi paslaştı, çok iyi güzel goller attı ama tabii son vuruştaki başarısızlık falan vardı Bucaspor'da. Bu da tabii ki playoff'a girmesini engelledi. Aslında iyi takımdı. Yani ben Bursaspor'un bu kadrosunun playoff hattına girmeye yetecek bir güce sahip olduğunu düşünmüyorum. Hatta ve hatta küme düşmemeye oynar. Küme düşme tehlikesi de var. Tabii ki futbol bu. Ne zaman ne olacağı bilinmez. Beşiktaş ilk 5'e giremez dedik geçen sezon ama şampiyon oldu. Çok iyi takviyeler yaptı. Şampiyonlar Ligi kadrosu oluşturdu. Bu sene Beşiktaş şampiyon olur dedik. Hali ortada. Futbolda ne zaman neyin belli olacağını bilemiyoruz. Ama bildiğimiz şu var ki Bursaspor'un mutlaka transfer yapması gerekir. Bu kadroya tecrübeli oyuncular almalı. Geçmiş sezondan kalan bu tecrübeli oyuncuların ne kadarını elinde tutacak onu bilemiyoruz. Ama ikinci ligi de tanıyan oyuncular alırsa BURSASPOR için daha iyi olur. Büyük camia şu anda tabii ki ben maddi durumunu bilmiyorum. Transfer yasağı olabilir mi, olamaz mı? Transfer yasağı olmazsa ne kadar bütçe ayrılabilir transfere, nasıl oyuncular alınabilir? Bunları bilemeyeceğim için yorum yapamayacağım. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.